Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuzu, risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Altın ve gümüş fiyatlarında sert düşüşler var. Dolar uluslararası piyasalarda değer kazandı. Borsada iyi primle haftayı tamamladı. Peki neler olacak? Altın fiyatlarında düşüşler devam edecek mi? Gümüş fiyatlarında düşüşler bitti mi? Buralar dip seviyeler mi? Yatırımcı ne yapmalı? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olabilirim. Saatlerimiz saat gece 12.30. Bugün yoğun bir programım vardı, yayınım vardı. Yayın sonrası tekrar eve geldim ve tekrar buradan yeniden güncelleme, yeni bilgileri güncelleme yapmak gereğini hissettim. Merak eden arkadaşlara da son durumlarla alakalı bilgi vermek için bu saate yayın yapıyorum. Son dakika haberi şuydu bugün. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşlarından Standard & Poor's Türkiye'nin kredi notunu yükseltti. Sürpriz değil, sürpriz olarak görmedik. Daha önce, bir ay önce yine buradaki yorumlarımızda arkadaşlar bundan sonra Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşları Türkiye'nin kredi notunu artıracak. Niye artırmasın ki? Faizler tıkır tıkır artmaya devam ediyor. Borsa yükselmeye devam ediyor. Yabancı yatırımcının iştahı oldukça fazla. Seçimden önce borsada %27 civarında yatırımcı vardı. Şimdi bu oran %37'ye çıktı. Faizlerdeki getiri çok iyi ve dolayısıyla da veriyorlar coşkuyu. Burada bu problem yok. Dolar uluslararası piyasalarda değer artışlarına devam ediyor. Dolar endeksi bu hafta 106 dolar seviyesine kadar yükseldi. Dolar endeksi, yani doların uluslararası piyasalarda ciddi bir değer artışı var. Haftayı da 105.85 dolar seviyesinde tamamladı. Dolar dünyada değer artışına devam edince doların karşısındaki euro, sterlin, altın, gümüş gibi birçok enstrümanlarda sert düşüşler gördük. Ve özellikle doların uluslararası piyasalardaki değer artışları da diğer, yani bir önceki videomda da küresel bir tufan geliyor. Büyük bir ekonomik kriz geliyor. Amerika bu ekonomik krizin fitilini ateşleyecek. Dikkat edin. Sakın ola elinizdeki varlıklarını satmayın. Ne olursa olsun, borsa olur, döviz olur, altın olur, gümüş olur. Ne olursa olsun elinizdeki varlıkları satmayın. Büyük bir ekonomik kriz ve tufan geliyor. Ve bu ekonomik krizin fitilini de Amerika fişekleyecek. Şu anda Amerikan hükümeti kapanma riskiyle karşı karşıya. Her yıl aynı hikaye. En son 2018 yılında 3 hafta kapanmıştı. Daha sonra bir şekilde ortayı buldular. Tekrar hükümet kapanması problemi ortadan kalktı. Tabii bu kapanma risklerinin arkasında siyasi senaryolar var. Yani bunu ekonomik kriz olarak falan düşünmeyin. Öyle bir kapanmadan bahsetmiyorum. Tamamen siyasi. Yani burada senatodaki cumhuriyetçiler, demokratlar kendi aralarında şey yapıyorlar, pazarlık yapıyorlar. İşte bütçe pazarlığı yapıyorlar, görev değişikliği pazarlığı yapıyorlar vesaire. Böyle hükümeti her yıl kapanacak, kapanacak, kapanacak diye böyle bir yaygara koparıyorlar. Sonuca baktığınız zaman da anlaşıyorlar. Yani ortada bir şey yok ama Amerika'nın ekonomik anlamda ciddi problemleri var. Enflasyon mesela önümüzdeki ay %4 olarak açıklanacak. Diğer videomda da size açıkladım. Göçmen kriziyle alakalı Amerika'nın başı ciddi anlamda belada. Burada da ciddi bir problem var. Dolar uluslararası piyasalarda değer artıyor. Yani doların <clears throat> değer artışını olumlu olarak görmeyin. Amerikan ekonomisi için de olumsuz bir etkendir doların aşırı bir şekilde değer kazanması. Ama enflasyon yükselmeye devam edince Fed'in elinde veya Amerikan ekonomisinin elinde çok da bir şey kalmıyor. Yaptıkları tek bir şey var. Faizleri artıracağız, faizleri artıracağız diye şahin tonda söylemler, yani piyasaları manipüle ederek söylemler yapmaya devam ediyorlar. Ama büyük bir çöküşün arefesindeyiz. Yine Çin'de malum emlak kriziyle alakalı ciddi bir süreç var. Burada da problemler var. Kafkas ülkelerinde yine jeopolitik riskler artmaya devam ediyor. Orta Doğu'da malum zaten burada hiçbir zaman sönmeyen bir ateş var. Her tarafımız ateş çemberi. Küresel ekonomilerde ciddi derin belirsizlikler var. Dünya ekonomilerinin nereye gittiği belli. Yeni bir dünya süreci var. Yeni dünya süreci var. Bu büyük resetleme ile birlikte büyük bir ekonomik krize ihtiyaç var. O yüzden elinizdeki varlıklara mutlaka sahip çıkın ve fiyatların aylık veya haftalık bu baskılanmaları, bu düşüşlerine asla kanmayın. Bu hafta Türkiye'de de ekonomi kurulu toplantısı vardı. Dördüncü kez bir araya geldiler Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında. Burada başlıklarından bir tanesi de yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması için çeşitli enstrümanların genişletilmesi gibi veya güncellemesi gibi veya farklı ürünlerin çıkarılması gibi bir toplantı sonucu okundu. Ne demek istiyorum? Mesela bugüne kadar yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması için birçok hamle yapılmıştı. Vatandaş evindeki 22 ayar bileziklerini, Cumhuriyet altını, çeyrek altını veya 24 ayar gram altını bankaya götürüyordu veya kuyumcuya götürüyordu. Bankadaki altın hesabına bunu sisteme dahil ediyordu. Faiz hassasiyeti olmayan buradan bir faiz getirisi elde ediyordu veya vatandaş gidip bir yıl sonra fizik olarak altını geri alabiliyordu. Şimdi bu biraz daha genişletilecek ve büyük bir ihtimalle <clears throat> TL getirisi üzerinden enflasyona karşı koruyan çok önemli katkılar, teklifler sunacaklar. Bakalım bu nasıl bir teklif olacak? Bu teklife karşı vatandaşın ilgisi nasıl olacak? Önümüzdeki haftalarda bunu net bir şekilde göreceğiz. Ben de hem bu akşamki canlı yayında hem yarınki köşe yazımda Ufak tefek başlıklara değindim. Eğer vatandaşın yastık altındaki altınlarını istiyorsanız onlara elle tutulur bir şey vermeniz gerekiyor. Ne vermeniz gerekiyor? Mesela örnek verelim. Fiziki altını, yastık altı birikimini kimler yapar? Ev alacaktır, ev peşinatı biriktirir. Araba alacaktır, araba peşinatı biriktirir. Sigortasız çalışıyordur, eline geçen paranın bir miktarını fiziki altın yapar. İşte siz vatandaşa derseniz ki ev mi alacaksın, araba mı alacaksın? Tamam getir, fiziki birikimlerini getir. Ben sana öncelikli kredi kullandıracağım, kolaylık sağlayacağım. O zaman fiziki altınlar çıkar. Ev işçiden giden günleri kadınlar var, sigortası çalışan insanlar var. Derseniz ki ben seni sigortalı yapacağım. Sigortalı yapmam için de geçmişe dönük ben senin sigortanı kabul edeceğim. Elindeki biriktirmiş oldukların fiziki altını, dövizini her neyse getir. Ben seni de sisteme, geçmişe dönük sisteme dahil edeceğim gibi alternatifler üretilmeli. Bir de altın altın konuşuluyor ama Türkiye'de yine sisteme dahil edilmesi gereken bir emtia daha var. O da gümüş. Türkiye'de tonlarca gümüş var. Bunun sisteme dahil edilmemesi büyük bir gaflet. Ben bunu daha önceki Hazine ve Maliye Bakanlarıyla bizzat görüşmüştüm. Berat Albayrak'la görüşmüştüm. Nurettin Nebati ile görüşmüştüm ve diğer bakanlarla bizzat görüşmüştüm. Tamam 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 kısmı tamam ama sonuç kısmında hiçbir şey yok. Türkiye'de tonlarca fiziki gümüş var. Yastık altı dediğimiz birikim gümüşler var. Bunların da sisteme dahil edilmesi gerekiyor. En önemli problemlerden bir tanesi de bankaların uygulamış olduğu alım satım makas aralıkları. Bankaların uygulamış oldukları makas aralıklarındaki normalleşme olmadıkça hiçbir şey beklemeyin. Çünkü insanlar bankadan alım satım makas aralığından dolayı yapamıyor. Fiziki yapıyor. Kapalı çarşıda fiziki tarafta makas aralığı 5 lira olduğu için daha cazip geliyor. Ev alacak, araba alacak, altın bozduracak. Bankada 1600 lira, serbest piyasalarda 1650 lira. Bankada 1650 lira, serbest piyasalarda 1700 lira. Arada 50 lira, 60 lira fark var. Vatandaş niye versin ki? Bugün 1700 liraya gram altın alıyorsun, 1630'a bozduruyorsun. Yani ne gerek var? Bu makas aralığı da normalleşirse, yani bankaların alım satım makas aralığı normalleşirse insanlar tekrar sisteme geri dönüş yapabilir. Bunun gibi onlarca maddeyi sıralayabilirim. Dolayısıyla insanlardan fiziki altın almak hiç de söylendiği kadar kolay değil. Ve özellikle en son yarım gram altınla 0,25 gramların altınların üretimi yasaklanmıştı. Bunun yanlış olduğunu açıklamıştım ve defalarca uyarmıştım. Bu yanlıştan tekrar dönülmesi lazım. Bu hamleler vatandaşı ürkütüyor. Bugün yarım gramı yasaklayan yarın 1 gramı yasaklar. Külçe altınlara malum zaten kota uygulaması geldi. Yurt dışından ithal edilen işlenmemiş altınlara kota uygulaması geldiği için zaten burada bir işçilik farkı doğuyor. Bu işçilik farkı halen devam ediyor. Bugün 40 lira 50 lira makas aralığı varken bu yükselir ama düşmez uyarılarım vardı. Bugüne kadar geldiğimiz noktada bu işçiliklerin düşmediğini de hep beraber görmüş olduk.
Gelelim para piyasalarına ve rakamlara. Borsa İstanbul 100 Endeksi haftayı 8334 puanda %1.41'lik bir değer artışıyla tamamladı. Ben borsaya giriş için beklemeye devam ediyorum. Ben 7500 puan seviyesinin altında gerilemedikçe borsaya girişlerimi yapmayacağım. O 3 belirlediğim hisse senedine giriş yapmayacağım. O yüzden borsada beklemeyi tercih ediyorum. Borsada 7 milyon 250 bin civarında bir yatırımcı var. Bu yatırımcıların %37 yabancı yatırımcı, %63'ü yerli yatırımcı. Halka arzlar devam ediyor. Halka arz olacak şirketler 60 tane daha var geride. SPK bunları her gün hemen hemen yenisini eklemeye devam ediyor. Standartlarına bakıyor, inceliyor. Daha sonra da 60 şirket daha sırada bekliyor halka arzları için. Burada halka arzlar devam ettikçe yerli yatırımcıların sayısında da ciddi girişler devam ediyor. 18-24 yaş grubunda daha çok girişlerin olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi burada herkese ciddi bir yük bindi. Herkesin göbeği aslında birbirine bağlandı. Öyle konuşulduğu kadar kolay bir süreçten geçmiyoruz. Bir, kim var bu kurumları denetleyen? SPK var. SPK'nın işi daha da zorlaştı. Manipülasyonu engellemek için bütün şirketleri tekrar iyice incelemek için yükümlülüğü, sorumluluğu daha da çok arttı. 2. Şirket, yani hisse senedi satın aldığınız şirketler. Onlar da halka arz olduğu için veya sorumluluğu daha fazla, riskleri daha fazla olduğu için veya ekonomik durgunluk daha çok hissedildiği için onun ayrı bir sorumluluğu var. 3. Yatırımcı, yani borsaya giriş yapanların sorumluluğu ve riski de daha fazla artmış oldu. <clears throat> Sonuçta borsa, kâra da ortaksın, zarara da ortaksın. Durup dururken oturduğun yerde sürekli para kazanacak halin yok ya. İlla ki satışlar da olacak, zararlar da olacak. Bu risklerini de minimum seviyeye çekmen için yine risklerini dağıtman lazım. Tek bir hisse senedine giriş yapmaman lazım. Burada herkesin sorumluluğu her geçen gün artmaya devam ediyor. Dışarıdan görüldüğü kadar borsa yükseliyor, borsa yükselmeye devam edecek, şöyle kazanacağız, böyle kazanacağız. Böyle söylemekte bu işler kolay değil. Herkesin kendine göre sorumluluğu var. Herkesin göbeği birbirine bağlandı ve bundan sonra herkesin bu sorumlulukla yoluna devam edecek ve herkes aynı geminin yolcusu oldu. Söyleyecek çok şey var ama burada keseyim ben. Dolar TL kuru 27.38 lira seviyesinde. Haftayı tamamladı. Yavaş da olsa bu yükselişler devam ediyor. Hedef 28 lira. Yıl sonu öngörüm 29.70 lira. Burada herhangi bir problem yok. Hemen hemen her videomda doların nereye gideceğini zaten ifade ediyorum. Dolar uluslararası piyasalarda da değer kazanmaya devam ediyor. Neden? Fed faiz artırabilirim diyor ve dolayısıyla da faiz artırım kapılarını açık bıraktığı için dolar endeksi 106 seviyesine yükseldi. Tekrar bu güç duruşunu koruyan dolar endeksi ve haliyle gelişmekte olan ülkelerde de dolar değer artışları devam edecek. Dolar bir yatırım aracı mıdır? Hayır. Bugün param olsa dolar alır mıyım? Kesinlikle almam. Bunun adı her zamanki gibi aylarca diyorum. Bunun adı Euro'dur. Euro dolar paritesi 1.0571 seviyesinden haftayı tamamladı.
1.0650 seviyesine kadar, 1.06 seviyesine kadar bu düşüşleri bekliyorduk ama 1.06 seviyesinin altındaki düşüşleri maalesef beklemiyordum. Ama bu kadar yoğun düşüşler de aslında yeniden euro alacak veya ortalama maliyetlerini düşürecek veya eline yeni TL geçmiş veya eline yeni dolar geçmiş olan yatırımcılar için de muazzam fırsatlar sunuyor. Euro dolar paritesindeki beklentimde, öngörümde herhangi bir değişiklik yok. Hedefim 1.15 seviyesi. Her düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendirmeye devam ederim. Ons altın 1848 dolar seviyesinden haftayı tamamladı. 1860 dolar seviyesini destek seviyesi olarak takip edecektik. Ancak 1860 dolar seviyesi de aşağı yönlü kırıldı ve 1848 dolar seviyesinden haftayı tamamladı. Şimdi aşağıda 1825 dolar seviyesi var. Bakalım buradan tepki alımları gelecek mi? 1825 dolar seviyesi görülecek mi? Burayı yakından takip edelim. Ancak ons altın tarafında yavaş yavaş dip seviyeler görüldü ve çok sert düşüşlerdi. İşte elinde dolar bulunduran, ons satın alacak olan veya parite üzerinden dolarla altın alacak olan yatırımcılara da muhteşem bir fırsat var. Benim bugün örnek veriyorum 100 bin dolarım olacak, 1 milyon dolarım olacak. Kuruşuna kadar bu tarafa giriş yaparım. Bakın kademeli alırım demiyorum. Kuruşuna kadar bu seviyelerden alırım. 2080 dolar seviyesinde, 2150 dolar seviyesinde kenarda beklerim. Ben olsaydım böyle yapardım. Gram altında ekranlarda 1620 lira seviyesinde olduğunu görüyorsunuz. Serbest piyasalarda gram altın 1688 lira seviyesinden kapanış yaptı. 1700 lira seviyesi gram altın TL fiyatında kırmızı çizgimizdi. Her ne kadar resmi kur tarafında düşüş görsek de 1700 lira seviyesinin altı zor diyordum. Ancak ons altın tarafında yaşanan sert düşüşlerle bu sefer 1700 lira seviyesinin altına girilen 1 gram altın karşımızda var. Peki benim elimde bugün TL'm olsa alır mıyım? Kesinlikle evet. Tamamıyla alırdım. Ve yine yıl sonunda 1800-1880 lira seviyesiyle alakalı öngörümde herhangi bir değişiklik yok. 2024 yılı ile alakalı 2500 lira seviyesiyle alakalı öngörümde herhangi bir değişiklik yok. Mesela Eylül ayında, doğru. <clears throat> Eylül ayı içerisinde bir ticaretim oldu. Malum onu daha önce anlatmıştım. Hatta iki ticaretim oldu. Birincisi arabamı satmıştım. 1+1 ev almıştım. Bir de dükkan almak nasip oldu. Onun hikayesi bambaşka. Onun müsait olduğum bir vakit ayırırım ama muhteşem bir hikayesi var onun. Neyse ben mecburen altın borçlanmak zorunda kaldım. Küçük bir meblağ açım kalmıştı. Altın borçlanmak zorunda kaldım. Ve bu altın o zaman da altını bozdurduğum fiyatta 1738 lira seviyesindeydi. TL ödemesi yapmıştım.
Şu anda da 1700 lira seviyesinin altında. Bu fiyatları görünce aslında içim eriyor. Diyorum ki ah inşallah bir TL'm olsa da hemen alsam şu borcumu kapatsam diye mesela dua ediyorum. Muhteşem bir şey. Yani 1738 liradan satmıştım. Ödemesini yapmıştım, aldım dükkanın. O borcumu kapatacağım. Elimde TL olsa keşke bu fiyatlardan karıyla alıyorum ve ciddi kar ediyorum. Ama elimde TL olmadığı için o borç şu anda bekliyor. Yani ben bugün elimde TL olsa sevine sevine bu borcumu hem kapatırdım hem de fiyatların bu kadar gerilemesini kesinlikle bir fırsata çevirdim. Elinde altının var ve bu fiyatların düşmesinden dolayı tedirginsin. Kesinlikle. Mesela altın fiyatları düştü falan diyorlar ya. Kime göre neye göre düştü? Bu sorgulanması lazım. Mesela sektörel bazda biz şöyle yapıyoruz. Yıla gram altın kaç seviyesinden başladı? 1100 lira seviyesinden başladı. Bu kadar sert düşüşlere rağmen gram altın şu anda ne kadar? 1688 lira. Mesela bize göre düşmedi. Ama adam diyor ki işte geçen ay 1738 lira seviyesindeydi diyor. Bu ay diyor 1688 lira. Evet, sana göre düştü. Ama bize göre düşmedi. Çünkü biz uzun vadeli yatırımcı olduğumuz için, pozisyonlarımızı uzun vadeli düşündüğümüz için bize göre gram altın düşmedi. Kime göre, hangi vadeye göre düştü? Bir de psikolojik bir etken var tabii ki burada. Birisi bir şey sattığı zaman düşsün ister, birisi bir şey aldığı zaman da yükselsin ister. Bu borsada böyledir, kripto paralarda böyledir, dövizde böyledir. Ne alırsanız alın. Ev alın, araba alın, bu da böyledir. Mesela arabanız var, sattınız, araba fiyatları yükseldi. Hemen psikolojikmen pişman oluyorsunuz falan. Araba var, sattınız, fiyatlar düştü. Bu sefer de seviniyorsunuz. Bu tamamen psikolojik bir etken. O yüzden benim nazarımda yıllık bazda ben getirileri gördüğüm için burada herhangi bir düşüş yok. Ons tarafında yaşanan bu manipüle edilen fiyattan kaynaklı gram altında bir gerileme var. Ancak bu TL ile getirisi olan, TL kazanan, TL ile gram altın alan yatırımcılar için de muhteşem bir fırsat. 1700 lira seviyesinden almayan, 1688 seviyesinden almayan veya bu muhteşem fırsatlardan gram altın almayan büyük bir ihtimalle Ekim ayının ortalarında ya tüh keşke alsaydım falan edebiyatı yapmaya çalışacak. Hayır kardeşim, o fırsatlar daha gelmeyecek. Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Sizin çerçevenizden, sizin camınızdan Türkiye'deki ekonomi nasıl görülüyor veya dünyadaki ekonomi nasıl görülüyor bilmiyorum ama benim açımdan hiç de hoş görülmüyor. Mesela beni referans almayın. Orta vadeli plan alın. Devletin açıklamış olduğu orta vadeli planı alın. Ne diyor? 2024 yılında bizim beklentimiz diyor ortalama 36,80 lira diyor. Demek ki 30 lira seviyesinde yıla başlayacağız. 45 liraya kadar yükselecek. Ortalaması da 36-37 liraya tekabül edecek. Bunu devlet açıklıyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenti anketi de o şekilde. Ben kendim kişisel olarak söylemiyorum bunu. Peki 2024 yılında 36,80 maliyetli olan bir dolar TL kurunun gram altının çarpanını hesapladın mı? 2500 liraya tekabül eder. Nokta. 45 liradan hesapla 2500 liraya tekabül eder. 36,80'den hesapla 2350'ye tekabül eder. Bugün gram altın ne kadar? 1688 lira. Kararı kendin ver.
Tabii ons altında yaşanan bu düşüşlerle birlikte gümüşün ons fiyatında da sert düşüşler oldu. 22.18 dip fiyatlar. Benim 22.80 güçlü bir destek seviyesiydi. Burada hızlı bir toparlanma gördük. Tekrar 23 dolar seviyesinin üzerine atmıştı ve günü %2'lik değer kaybıyla 22.18 dolar seviyesinden tamamladı. Artık bu dip oluşumu gerçekleşmiş oldu ve bu seviyelerden gümüş alan, dolarla gümüş alan bence önümüzdeki aylarda ciddi anlamda kar edeceğini ben şahsen düşünüyorum. Gümüşün gram fiyatı 19.55 resmi kur tarafında, serbest piyasalarda 20 lira seviyesinin üzerinde yine yukarı yönlü hareketler agresif bir şekilde olacaktır. Gümüş almak isteyen, gümüş yatırımcısı olmak isteyen yatırımcılar da bu fırsatları bence hiç kaçırma. Bu manipülasyon fiyatlaması arkadaşlar. Bunu kafanızdan çıkarmayın. Bu sirkeliyorsunuz, manipüle ediyorsunuz ve bir ay sonra Ekim ayının büyük bir ihtimalle ikinci haftasında veya üçüncü haftasında buradan size şunu anlatacağım. Dünya Altın Konseyi Eylül ayında hangi ülkelerin ne kadar altın rezervini artırdığını açıklayacak. Yani ben de size diyeceğim ki arkadaşlar, ons altın örnek verelim 1925-1930 dolar seviyesindeydi. Ons altını manipüle ederek 1848 dolar seviyesine kadar geri çekmişlerdi ya. Hani bir 100 dolarlık satış gördük ya. İşte bu 100 dolarlık satışla birlikte şu Merkez Bankası bu kadar altın almış, bu Merkez Bankası bu kadar altın almış. Merkez bankalar altın rezervlerini burada artıracak. Yani düşükten maliyet yapıyorlar. Merkez bankaları düşükten maliyet yaparken sen de düşükten maliyet yapmak zorundasın. O yüzden Ekim ayının ikinci veya üçüncü haftasında Dünya Altın Konseyi'nin raporlarında hangi Merkez Bankası'nın ne kadar altın aldığı bu ons satışlarında hep beraber görmüş olacağız. Film gördüğünüz gibi değil. Burada hikaye sadece Amerika Merkez Bankası veya Fed değil. Buradaki hikaye merkez bankalarının stoklarını artırması. Enflasyon geri geldi arkadaşlar. Avrupa'da, Amerika'da, Türkiye'de, bütün ülkelerde enflasyon geri geldi. Bu enflasyon önüne nasıl geçecekler? Ne satacaklar? Altın satacaklar. Yüksekten altın mı alacaklar? Tabii ki hayır. Düşükten alacaklar, yüksekten satacaklar. Geçen yıl bu senaryoyu biz gördük. 2022 yılında ons altın 1650 dolar seviyesine kadar geriledi. Bütün merkez bankaları çılgınlar gibi altın stokladı. Unutmadınız değil mi? Hiç unutmayın bence. Özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bölgesinin en fazla altın stoklayan ülke Merkez Bankası unvanını aldı. Ne kadar toplamıştı 2022 yılında? 148 ton altın toplamıştı. Ve bu yıl özellikle Mayıs'tan sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 96 ton altın satmak zorunda kaldı. Ve 500 tonun üzerindeydi bizim rezervimiz. Şu anda işte 491 ton civarına tekabül ediyor. Yine de rezervlerimiz düştü. 96 ton altın sattınız. Ama geçen yıl ne yaptınız? 148 ton altın aldı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Diğer merkez bankaları ağzına kadar altın stoklarını doldurdu. Yani geçmişi çabuk unutuyoruz ama bence unutmamamız lazım. Şimdi altın ons fiyatında yaşanan bu 100 dolarlık satışla birlikte ülke merkez bankalarının ne kadar altın aldığını 2-3 hafta sonra hep beraber mütalaa yapacağız. Kripto paralardan Bitcoin 26.908 dolar seviyesinde 0.65 puanlık bir değer kaybı var. Baskılanma süreci devam ediyor. Daha önceki videomda direnç seviyesi olarak 30-31 bin dolar seviyesini takip edeceğimi ifade etmiştim. Bakalım bu seviyeler görülecek mi? Diğer <clears throat> enstrümanlara bakıyoruz. Sterlin dolar paritesi. Hani dolarla sterlin almak isteyen arkadaşlar 1.2197 seviyesinde müthiş bir fiyatlama var karşımızda. Ben tekrar sterlin dolar paritesinde 1.30 seviyesinin üzerinde rakamlar bekliyorum. Çünkü 6. ayda biz 1.30 seviyesinin üzerindeki rakamları görmüştük. Unutmayın. 1.30 seviyesinden 1.2197 seviyesine kadar gerileyen bir sterlin dolar paritesi var. 1.12 seviyesinden yaz aylarında yine 6. ayda 7. ayda 1.12 seviyesindeydi. Özür dilerim, 6. aydaydı. Euro dolar paritesi 6. ayda 1.12 seviyesindeydi. Şu anda 1.05 seviyesinde arkadaşlar. Bunları, düşüşleri hiçbir zaman unutmayın. Bunlar fırsattır. Bu fırsatlar hiçbir zaman gelmez. Ülkeye, özür dilerim, dünyayı büyük bir ekonomik krize itiyorlar. Büyük bir ekonomik kriz geliyor. Büyük bir tufan geliyor. Bu düşüşler, emtia fiyatlarındaki bu baskılanmalar bu krizlerin arkadaşlar habercisidir. Siz siz olun, elinizdeki kıymetini bilin. Siz siz olun, elinizdeki varlıklara sahip çıkın. Size çok teklifler yapacaklar. Size çok manipülasyon yapacaklar. Size çok ters köşe yapacaklar. Siz ne aldanın, ne inanın, ne de gaza gelin. Siz sadece yapmanız gereken şey elinizdeki varlıkların miktarını artırmak. Elinizdeki varlıkların miktarını artırdıkça özellikle bu krize karşı ne kadar büyük bir hazırlık yaptığınızda siz bir kez daha önümüzdeki haftalarda veya önümüzdeki aylarda bir kez daha görmüş olacaksınız. Geç bir vakit oldu, geç bir video oldu. Ben sadece bu düşüşlerle alakalı bir video çekmek istedim. Belki panik olan arkadaşlarımız vardır. Belki alım fırsatı olarak değerlendirecek arkadaşlarımız vardır. Onları bilgilendirmek için gecenin yarısında bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Rabbim her iki cihanda yüzünüzü güldürsün. İyi akşamlar, iyi hafta sonları.